Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden sekiz Mart Salı. Petrol fiyatlarında gevşeme sınırlı kaldı ve yükseliş devam ediyor. Bu sabah endüstriyel metallerde de sert yükselişler görüyoruz. Örneğin, küresel üretimde önemli bir Rusya ağırlığı bulunan nikel fiyatlarında son yirmi dört saatteki yükseliş yüzde seksene yaklaştı. Yılbaşından bu yana enerji hammadde fiyatlarında dolar bazında ortalama yüzde seksen, endüstriyel metallerde ve tarımsal ürünlerde ise dolar bazında ortalama yüzde otuzu aşan yükselişler görüyoruz. Küresel enflasyon ve büyümede zayıflama beklentileri borsaları baskı altına almaya devam edecektir. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa'da bazı endeksler son iki üç ay içinde görülen zirvelerinden yüzde yirminin üzerinde geri çekilerek teknik olarak ayı piyasasına girdi. Rakamlara bakarsak, Amerika Birleşik Devletleri'nde dün ortalama yüzde üçe varan düşüşler sonrasında Amerika Birleşik Devletleri vadelileri ve Asya borsaları bu sabah negatif tarafta. Borsa İstanbul'da dışarıya bağlı zayıf açılış bekliyoruz. Bununla beraber, geçmiş notlarımızda belirttiğimiz gibi, Türk şirketlerinin yüksek getiri potansiyelleri, güçlü bilançolar ve iki bin yirmi ikiye dair olumlu şirket beklentileri ile Borsa İstanbul'da dışarıya görece daha güçlü seyrin devamını bekliyoruz. Rusya-Ukrayna savaşına dair haber akışı, volatilite yaratmaya devam edecektir. Borsa İstanbul yüz endeksinde bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz on destekleriyle iki bin, iki bin elli ve iki bin yüz dirençleri izlenebilir. Ajandada ise içeride veri akışı sakin, hazinenin on bir ay ve iki yıl vadeli borçlanma ihaleleri izlenecek. Dışarıda Almanya sanayi üretimi, Euro bölgesi dördüncü çeyrek gayrisafi yurt içi hasıla büyüme ve Amerika Birleşik Devletleri'nde dış ticaret dengesi ile toptan satış stokları açıklanacak. Apple'ın bugün yeni ürünlerinin tanıtımını yapması bekleniyor. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.